Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Genshin Impact'te Phantasmal Conch'ların Part 2 videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere Fischl kostümünü aldım. Map'ten göstermem gerekirse dünkü videolarda zaten alışık oldunuz. Buradaki bu yaprak simgesinin olduğu yere geldim. Şimdi bir tanesini çok kısa keseceğim. Zaten bunu büyük ihtimalle siz hikaye görevinde bulmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ama bir şekilde hani gözünüzden kaçtı vesaire diyelim. Üstteki seçeneği seçiyoruz. Buraya geldikten sonra biz bu en alttaki yeri seçmemiz gerekiyor. Enter dedikten sonra da tam olarak buraya geliyoruz. Burası zaten bildiğiniz üzere domainin en sonu oluyor. Biz şimdi bir geri gideceğiz. Daha önceden hani bitirdiyseniz eğer ki dungeon'ı ve almadıysanız, kaçırdıysanız buradan hızlı bir şekilde dönebiliyorsunuz. Evet, sonunda vardık. Bayağı bir uzunmuş. Bu kadar uzun olduğunu ben de hatırlamıyordum. Burada gördüğünüz üzere masanın üstünde zaten bir tanesi duruyor. Umarım ki hani yaptıysanız almışsınız diye varsayıyorum. Eğer almadıysanız bu yolu tekrardan çekmeniz gerekecek. Ama eksik olan deniz kabuklarından bir tanesi burada gördüğünüz üzere Kazuha'nın X Story görevinde, etkinlik story görevinde daha doğrusu, burada masanın üstünde duruyor oluyor. Şimdi ikinci deniz kabuğumuz için buradaki teleport noktasına ışınlanmanız gerekiyor. Zaten burası da yine aynı şekilde Xinyan'ın adası oluyor. Diğeri Kazuha'nın adasıydı. Xinyan'ın story quest'ini, etkinlik story quest'ini bitirdikten hemen sonra sizin buradaki mekanizmayı kullanma hakkınız olacak. Ya daha doğrusu kullanabiliyorsunuz ama Kazuha'nın adasında olduğu gibi bir tane daha mekanizma var burada. Adaları değiştirme mekanizması ve story'den sonra açılıyor bu diye hatırlıyorum. Şimdi en üstteki seçeneği seçtiğimizde sağdaki adaya bakın. Bizim buradaki adamız bakın gördüğünüz üzere bir küçüldü. Bu küçüldükten sonra da burada bizim bir tane kapımız beliriyor. Normalde uzunken bu ada gözükmüyor buradaki kapı. Hızlı bir şekilde oraya doğru ilerleyeceğiz şimdi. Zaten minimap'te büyük ihtimalle az sonra deniz kabuğumuz gözükür. Ben bu arada birazcık ucundan yapmış olabilirim ama dert etmeyin, zaten çok sıkıntılı bir şey değil. Normal bildiğiniz torç yakma puzzle'ı. Çok basit bir şekilde yapılıyor. Hemen ben bu tür puzzle'ların zaten vazgeçilmez karakteri olan benim en sevdiğim puzzle çözen karakterim Amber'ımı seçeceğim hızlıca. Herhangi bir sırası yok. Buradaki torçları yakıyorsunuz. Ardından mekanizmamız açılıyor. Mekanizmayı çalıştırdıktan sonra su seviyesi biraz daha yukarıdaydı normalde. Biraz aşağı iniyor.
Bir tane torçumuz burada. Zaten yaktım. Bir tanesi aynı şekilde tam olarak burada. Bir tanesi de Xinyan'ın Story Quest'inden yine bildiğiniz üzere bu kapıları açıp içeri girmeniz gerekiyor. Diğeri de zaten bakın hemen karşınızda, yanınızda bulunuyor. Şimdi burayı açacaksınız. Burada bir tane kapalı kapı var. Buraya çok bakmanıza gerek yok. Burası zaten Story Quest'te görmüş olduğunuz bir yer. Albedo'nun notunun bulunduğu oda. Herhangi bir şey yok yani. Daha önceden baktıysanız hiçbir farklılık yok. Hiç bakmanıza bile gerek yok. Direkt olarak geri dönüyorsunuz. Buradaki mekanizmayı çalıştırdıktan sonra bizim su seviyemiz biraz daha aşağı inmeye başlıyor. Hızlı bir şekilde buradaki son kabuğumuzu da aldık. Daha doğrusu sonuncusu değil, bir de Xinyan map'imizde var bir tane. Xinyan'ın kendi dungeon'ında. Bu büyük ihtimalle gözden kaçmış olabilir. Çünkü Kazuha'nın dungeon'ında olduğu gibi böyle direkt olarak önünüze çıkmıyor. Dungeon'ımıza hızlı bir şekilde giriyoruz buradan. Herhangi bir karakterle girseniz yine fark etmez. Şimdi dungeon'ın içine girdik. En baştayız. Çiçeğimizin hemen yanında, bu sizde büyük ihtimalle yeni başladıysanız solmuş olarak gözükecektir. Burada bir tane mekanizmamız bulunuyor bizim. Bunu çalıştırarak bakın böyle bir yukarı çıkış alanı sağlıyor size. Buraya kadar geliyorsunuz. Bu arada eğer ki sizde bu mekanizma çalışmıyorsa Story Quest'inden, etkinlik Story Quest'inden Xinyan'ın devam edin. Büyük ihtimalle açılacaktır ardından. Buraya kadar geldiniz. Şimdi burada bir kapı olması gerekiyordu. Buraya bakmayın hiç. Buradaki mekanizmayı çalıştırdıktan sonra yukarı doğru böyle bir merdiven çıkacak. Biz buradan devam edeceğiz. Burada birkaç tane yaratık çıkıyor bu arada. Bu yaratıkları kestikten sonra ve bir tane de mor bir leylek olacak. O leyleğin yanına gittiğinizde sizi bu kapıya yönlendirecek. Ardından burayı açabileceksiniz. Açtıktan sonra da zaten içeri dalacaksınız bu şekilde. Buradaki mekanizmayı çalıştırıp buradaki köprüyü aktif edeceksiniz. Buradan yine devam edeceğiz. Bu sefer biz bunu çalıştırdığımızda aşağıdaki köprü yok olacak. Bunun yerine yukarıdaki köprü çıkacak.
Buradan hatta ben direkt olarak skipleyeyim. Aşağıda bir mekanizmamız daha var. Onu büyük ihtimalle ben yine gün içinde atmaya çalışırım. Hatta bu videodan sonra direkt olarak çekip atmayı denerim. Onda da bir tane güzel ödülümüz var. 3 tane sandık veriyor. Luxurious Chest ve 2 tane de Chest'in adını unuttum. Şu sarılı olan değil de onun bir küçüğü vardı ya, ondan veriyor 2 tane de. Kapıyı açabilirsem <clears throat> sesim gitti abi. <laughs> Sabah sabah şu an berbat durumdayım yani. Daha hiç uyumadım. Bu yüzden bir de üstüne video çekince harbiden yoruyor insanı. Şimdi bu map'e geldik. Bizim alacağımız son kabuk bu map'te olması gerekiyordu. Sağ taraftan gitmeyeceksiniz. Sol taraftan gitmeniz gerekiyor başta. Hatta direkt sol taraftan gittiğinizde bitiyor yani. Sağ tarafla alakamız yok şu anda bizim. Ve gördüğünüz üzere böyle bir alana geleceğiz. Şimdi bunu çalıştırıyorsunuz. Ardından buradan zaten yukarı zıpladığınızda son deniz kabuğumuz burada gördüğünüz üzere bizi bekliyor. Videomuz bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.